Merhaba arkadaşlar. Ee, Yalova Üniversitesi Kariyer Merkezi olarak e, sizlere isteğe bağlı staj yapma yolları hakkında e, bir sunum hazırladık. Bu sunumda size isteğe bağlı stajın e, yollarından bahsetmek istiyoruz. Öncelikle e, isteğe bağlı staj nedir? Ona bir bakalım. Yani mezuniyetiniz için zorunlu olmayan bir staj türüdür. E, Bir kurumun bir veya birden çok bölümünde çalışarak geçireceğiniz bir dönemdir arkadaşlar. İsteğe bağlı stajda staj defteri, genel kurallar veyahut da staj süresi gibi zorunluluklar yok. Ancak e, isteğe bağlı staj yapma süreci başladığında artık zorunlu bir staj statüsü kazanmış oluyor. İsteğe bağlı stajı hangi yollarla gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar? Biz bugün burada birinci yolu bu slaytta üniversite üzerinden isteğe bağlı staj yapmanın e, aşamalarından bahsedeceğiz. Diğer ikinci yol ve üçüncü yol olan Ulusal Staj Programı ile Kariyer Kapısı ve E-Devlet üzerinden ve üçüncü yol Yetenek Kapısı üzerinden olan e, e, aşamaları da başka slaytlarda, başka sunumlarda sizlere aktarmış olacağız. Öncelikle e, staj başvuru koşullarını e, sağlayıp sağlamadığınızı kontrol etmeniz staj başvurularına başlamadan önce önemli. Öncelikle isteğe bağlı staj yapmak isteyen öğrencilerimizin alttan derslerinin bulunmaması gerekmekte. Yine isteğe bağlı staj e, dördüncü veya altıncı yarı yılın sonunda gerçekleştirilir. yirmi üç gün olacak şekilde yapılır. Dolayısıyla birinci sınıf ve e, dördüncü sınıf öğrencilerinin isteğe bağlı staj başvuruları kabul edilmemektedir arkadaşlar. E, stajlar üniversite akademik takviminde öğretim ve yarı yıl sonu e, sınavları dönemlerinde e, kapsayan süreler dışında yapılır. Bir öğretim döneminde staj yapılmaz, isteğe bağlı staj. Yarı yıl sonu sınavlarının olduğu dönemlerde de staj yapılmaz. Dolayısıyla öğrenci öğretime devam ettiği sürece staj yapamaz. Yine yaz okulu da e, yaz okulunu alıyorsunuz şayet yaz okulundaysanız, burada ders alıyorsanız aynı dönem içerisinde staj başvurularınız değerlendirmeye alınmamaktadır. Dolayısıyla ilk önce staj başvurularını e, yapmadan önce e, bu şartları sağlayıp sağlamadığınızı kontrol etmeniz gerekiyor.
İlk aşamada arkadaşlar tabii bu şartları sağlayan e, arkadaşlarımız staj yerinin belirlenmesi ilk aşama. Her öğrencimiz e, staj yapmak istediği yeri kendisi belirler. Staj yapmak istediği yerle kendisi e, iletişim kurar e, ve bunu e, belirler arkadaşlar. İkinci aşamada ise e, tabii staj yapmak istenilen yer belirlendikten sonra öğrenci e, ilgili fakültenin e, sayfasında çeşitli staj formları var. Burada örnek olarak Yalova Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi e, staj izin formu e, gözüküyor. Bu formlar üzerinden hareket edeceğiz. Örneklerimizi açıklayacağız. Öncelikle öğrenci e, kendi fakültesinin internet adresinde yer alan bu staj yeri ve tarihine ilişkin e, staj izin formunu doldurarak bölüm sekreterliğine teslim edecek. Ne var bu staj izin formunda? Burada e, tabii staj yapılacak olan firmanın adı, staj süresince sorumlu kişi, adresi ve teri, öğrencinin e, kimlik bilgileri yer alacak. Burada e, bu bu form bir tek sayfa. Burada e, sizlere rahat gösterebilmek için ikiye bölünmüş vaziyette. Burada e, bölüm başkanının, yani bölümün onayı ve dekan yardımcısı temsilcisi olarak e, onayı gerekiyor. Bu e, onayları e, aldıktan sonra arkadaşlar bu formu doldurup bölümünüze teslim ettikten sonra, bölüm sekreterliğine teslim ettikten sonra e, bölümün ve dekanlığın bunu onaylamasını bekleyecek. Bu formlar onaylandıktan sonra bu formlarla beraber bu formu alıp e, yani staj izin formunda e, belirtilen yerlerin uygun olup olmadığını bölüm başkanlığı belirleyecek. Bölüm başkanlığı e, yapılan değerlendirmeyi dekanlığın onayına sürecek arkadaşlar. En son tahlilde de dekanlık e, staj yerlerinin uygunluğunu onayladıktan sonra artık sizin o yerde staj yapabilme durumunuz netleşecek arkadaşlar. Bölüm başkanlığının uygun görmediği, dekanlığın onaylamadığı e, durumlarda o yerlerde staj yapamıyorsunuz. Staj yapma hakkınız olmuyor ve staj sürelerini bu anlamda da dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii staj izin formu bölüm başkanı ve dekanlık tarafından, bölüm başkanlığı ve dekanlık tarafından onaylandıktan sonra, yani staj yerinin değerlendirmesi ve onaylandırması aşaması e, gerçekleşiyor. Bu aşamadan sonra dördüncü aşamaya geçiyoruz. Onaylanan staj izin formunu staj yerine teslim etmeniz. Arkadaşlar bu staj e, formunu alıp e, onaylı olan formu alıp e, staj yapacağınız kuruma iletiyorsunuz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra beşinci aşamaya geçiyoruz. Bu sefer iş yerinden, yani staj yapacağınız e, kuruma kurum staj onay formunu ona doldurtturup onaylatıyorsunuz. Burada da e, burada da kurum staj onay formunda da staj yapılan yine yerle alakalı bilgiler, işveren veya yetkilinin onayı, imzası, e, yine sizin kişi, kişisel bilgileriniz bir yer alıyor. Yine burada da e, aldığınız o belgeyi de sunduktan sonra e, o belgede e, sizin e, sigortanızın üniversite tarafından karşılayacağını e, da bildiriyor. Burada e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na e, üniversite tarafından ödemelerin yapılacağını bildiriyor. İşte bu belgeyi e, kuruma ilettikten sonra e, kuruma kurum staj onay formunu doldurup onaylatıyorsunuz arkadaşlar. Tabii burada da işte e, bir beyan var. Sayın yetkili, Yalova Üniversitesi İktisadi Fakültesi Nolu öğrencisiyim. E, isteğe bağlı stajımı iş yerinizde yapmak istiyorum. Bu sizin kuruma bir e, bildiriniz. Yine burada e, çeşitli sosyal sigorta ve genel sağlık sigortası e, ile ilgili iş kazası, meslek hastalığı ile ilgili prim ödemelerinin üniversite tarafından yapılacağını e, beyan ediyorsunuz. Yani bildiriyorsunuz kuruma ilettiğiniz e, form bir ile. Form bir, yani o belgeyi kuruma verdikten sonra bunu da iletiyorsunuz. Kurumda bunu onayladıktan sonra artık bu belgeyi, yani e, burada yine bu staj başvuru e, sürecinde e, bu belgeyi kurumdan alıyorsunuz. Öğrenci sorumluluklarını, yani altıncı aşamaya geçiyoruz. Staj başvuru dilekçesinin ve eklerinin bölüme teslimi arkadaşlar. Öğrenci sorumluluklarını ve ceza yükümlülüklerini kabul ettiğini beyan eden staj başvuru dilekçesini dolduracak. Burada e, staj başvuru dilekçesi e, doldurularak e, imzalanacak arkadaşlar. Bu staj başvuru dilekçesi e, ve ekleri bölüm sekreterliğine teslim edeceksiniz. Bölüm sekreterliği kurumdan aldığınız, kurumu onaylattığınız e, kurum staj onay formu, kimlik fotokopisi ve transkriptinizi teslim alacak ve bir de staj başvuru dilekçesinin e, şu an ekranda görmüş olduğunuz form üç arkadaşlar. Yani e, form ikiyi, yani kurum staj onay formunu, form üçü yani staj başvuru dilekçesini ve kimlik fotokopisi ve transkriptinizi e, bölüm sekreterliklerine iletiyorsunuz arkadaşlar. Bu staj başvuru dilekçesi burada gördüğünüz üzere e, hangi kurumda, kurum tarafından da onay aldığınızı e, belirtiyorsunuz. Kime? Yalova Üniversitesi İktisadi Bilimler Fakültesi kendi bölümünüzün başkanlığına. Ve burada e, stajdan vazgeçmem halinde bildireceğini, yani e, bilgi vereceğini, e, stajı e, stajla ilgili değişiklikleri bildireceğini ve e, aksi halde e, cezai yükümlülüklerim varsa bunları kabul ettiğini bildiren bir e, ifade var. Bunları imzaladıktan sonra ve bu bilgileri doldurduktan sonra e, bölüm sekreterliği sizin e, başvurunuzu almış oluyor arkadaşlar. Staj başvuru dilekçesinin ve eklerinin bölüme tesliminden sonra yedinci aşama staj başvurularının değerlendirilmesi arkadaşlar. İlk aşamada staj yerinin bölüm başkanlığınca değerlendirilmesi söz konusuydu. Bu aşamada artık staj başvurularının e, tamamen değerlendirilmesi söz konusu. Bu e, başvurularınız alınmış oluyor ve tabii bu e, başvuruları e, yapmanız için belli bir süre var. Tüm aşamalar, buraya kadarki tüm aşamalar, yani bölüm başkanlığına e, bütün evrakları teslim etme süreciniz, iş yeri, iş yerini belirlemeniz, iş yerinizin e, bölüm başkanlığı ve dekanlık tarafından onaylanması ve bu belgeyle beraber iş yerinize gidip iş yerinizden e, belge almanız, yani kurum staj onayı formunu alıp onu da doldurup staj başvuru dilekçesiyle beraber bu ekranda görmüş olduğunuz staj başvuru dilekçesini de e, doldurup yine kimlik fotokopisi, transkriptle beraber tekrar bölüm başkanlığına e, gelip başvurunuzu tamamlamak için e, bahar yarı yılı sonundaki sınavların başlangıç tarihinden önce gerçekleştirmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yıl, yani bahar yarı yılı sonundaki sınavlar başlamadan bu süreçler, başvuru süreçleri bitmiş olmalı. Bölüm sekreterliğine evrakları teslim etmiş olmalısınız.
Zamanında başvurusu tamamlanmayan veya eksik hatalı belgesi olan öğrenciler staj yapamaz. İşte burada e, staj zamanında başvuruldu mu? Eksik belge var mı? Hatalı belge var mı? Bunlar kontrolü yapılacak. E, ve daha sonra e, isteğe bağlı staj yapmaya hak kazanan öğrencilerin listesi ilgili fakültenin duyurular bölümünde ilan edilmektedir arkadaşlar. Sekizinci aşama stajın gerçekleştirilmesi aşaması. Eğer ki e, staj başvurunuz kabul edildiyse e, ve ilan edilip e, fakülte sahibi duyurulduysa e, bu, bundan sonra tabii stajınızı e, yapmanız için belli kural ve kaideler var. E, uymanız gereken e, şeyler var. Öncelikle öğrencilerimiz e, bölüm ve fakülte kurul kararları çerçevesinde ve e, ilgili yönerge ve iş yeri staj koordinatörünün belirlediği çalışma programı esaslarına uygun olarak stajını yapar. Her e, üniversitenin e, e, fakültesinin, birimlerinin e, staj yönergeleri var arkadaşlar. Fakülte fakülte veyahut da e, M Y O meslek yüksekokulları veyahut da e, diğer birimlerin staj yönergeleri var. E, bu staj yönergelerine uymak durumundasınız. Bu yönergeleri e, kariyer nokta yalova nokta edu nokta tr adresimizde e, toplu bir şekilde de bulabilirsiniz. Ya da e, fakültenizin, biriminizin e, bulunduğu internet sitesine girip e, oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu kural ve kaidelerin dışında da yine iş yeri staj koordinatörüne karşı bir sorumluluğunuz var. Onun size belirlediği çalışma programına da uymak durumundasınız. Staj süresince e, iş yeri staj koordinatörü sizi e, yani öğrenciyi doğrudan doğruya e, yönlendiren kimsedir. İş ve görev verir ve aynı zamanda e, sizi denetler. E, öğrencilerimiz staj süresinin en az yüzde sekseni devam etmek zorundadır. Yine e, izinsiz olarak üç gün üst üste stajına devam etmemesi halinde de e, stajına son verilme yetkisi e, bulunmakta. Tabii öğrenci e, yine staj süresince uyması gereken kurallar ve dışında yapması gereken takım e, sorumluluklar da var. Staj süresince yaptığı işleri ve görevleri yine burada bölüm tarafından e, istenildiği şekilde belgelemek durumundasınız. E, bu anlamda bir staj dosyası oluşturmanız gerekebilir. Staj dosyası halinde e, yaptığınız işlerin ve görevlerin düzenlenip e, stajın gerçekleştirilme aşaması bittiğinde veyahut da günlük günlük iş yeri staj koordinatörüne de onaylatmanız gerekebilir arkadaşlar. Dokuzuncu aşamada stajın sona ermesi ve artık o oluşturduğunuz staj dosyasının e, teslimi söz konusu olacak. Çünkü e, stajınızın en nihayetinde bir değerlendirmeye tabi tutulması söz konusu. Oluşturduğunuz bir staj dosyasını e, ekleri ile birlikte en geç en geç staj çalışmalarını izleyen öğretim yarı yılının ilk iki haftası içinde e, kendi bölüm sekreterliğinize teslim edeceksiniz arkadaşlar. Staj çalışmaları e, ne zaman gerçekleştirildiyse bundan sonraki ilk öğretim yarı yılının ilk iki haftası içerisinde de e, bunu yapmanız gerekiyor. E, dolayısıyla belli bir zaman süreniz var oluşturduğunuz staj dosyasını e, bölüm sekreterliğine iletmek için. Peki staj dosyası nedir? Staj dosyasında neler yer almakta? Öncelikle bunlardan bahsedelim. Ee, bir staj kapak sayfası oluşturuyorsunuz. Bu form dört olarak geçiyor. Yine üniversitelerin, fakültelerin kendi sayfalarında yer alan staj formlarını bulabilirsiniz. Biz kariyer nokta yalova nokta t r'de bu staj formlarını e, toplu bir şekilde erişebilmeniz için koyacağız arkadaşlar. İkincisi iş yeri devam çizelgesi. Üçüncüsü iş yeri değerlendirme formu. Dördüncüsü günlük değerlendirme raporu. Bu staj dosyasını, yani dosyalarını süresinde teslim edilmediği vakit e, stajınız kabul edilmez. Öncelikle staj kapak sayfasına bakalım. Burada bir fotoğrafınızın e, olduğu yer var ve adınız, soyadınız, e, staj yaptığınız kuruma ait bilgiler ve burada e, staj yaptığınız yerdeki yetkilinin adı, soyası, soyadı, ünvanı ve imzası görüyoruz. Bunu e, oradaki kim stajınızı bitirmeden evvel, tamamlamadan evvel bunu imzalatıyorsunuz arkadaşlar. İkincisi iş yeri devam çizelgesi. İş yeri devam durumunu gösterir çizelge bu e, söz konusu. Tarih tarih, çalıştığınız birim, yaptığınız iş ve imzanız arkadaşlar. E, bu e, imzanın tabii sonunda da e, işverenin onayladığı bir belge gelecek. Şimdi burada e, iş yeri devam çizelgesi Form beş olarak da e, duyurularda mevcut.
Üçüncüsü iş yeri değerlendirme formu arkadaşlar. Evet, yaptığınız stajla alakalı olarak e, staj sonunda iş yerindeki yetkili tarafından bir değerlendirmeye tabi tutuluyorsunuz. Burada yine kişisel bilgileriniz, iş yerine ait bilgiler ve nihayetinde de e, sizin staj yaparken yeterli ya da yetersiz gördüğünüz e, yerler burada iş yeri yetkilisi tarafından e, işaretlenecek ve tabii bir genel değerlendirme notu e, elde edeceksiniz arkadaşlar. Yine bu formda form altı olarak adlandırılmakta. Dördüncüsü günlük değerlendirme raporu. Tabii burada e, bahsettiğimiz üzere staj yaptığınız süre boyunca ve her gün e, o gün için e, gün ve gün neler yaptığınızı, iş yerinde e, hangi e, görev ve sorumlulukları yerine getirdiğinizi, neler öğrendiğinizi veyahut da işte e, bölümün sizden e, nasıl istiyorsa o şekilde doldurmanız gereken bir rapor. Bunu her gün için doldurup çalıştığınız tarih veyahut da yine çalıştığınız bölüm farklı bir birime geçtiyseniz yine e, bölüm yetkilisinin imza ve kaşesi gün ve gün doldurulacak bir rapor. Tek bir sayfa değil, e, staj yaptığınız sürenin tüm günlerine ait bir sayfa. Dolayısıyla e, bu formu indirdiğinizde, yani günlük değerlendirme raporunu indirdiğinizde çok uzun aşağıya doğru giden yaklaşık yirmi sayfalık bir form olduğunu, ama tabii tek tip hep bunlardan oluştuğu için e, bu formda gün be gün dolduracaksınız arkadaşlar. Tabii e, son aşamada artık stajınız değerlendirilecek. Bu söz konusu formları doldurduktan sonra ve bölüm başkanlığına, e, tes-, bölüm sekreterliğine aracılığıyla teslim ettikten sonra e, bölüm başkanlığı öğrencilerin e, sundukları staj dosyalarını ve işte diğer belgeleri değerlendirmeye alır. E, tabii bölüm başkanlığı gerektiğinde e, sizi staj için, yani staj çalışmanızla alakalı bilgi almak için görüşmeye çağırabilir. E, staj dosyanız yetersiz görüldüğünde e, veyahut da görüşmeye çağrıldığı zaman mazereti olup olmayıp, yani herhangi bir geçerli mazeret olmaksızın gelmeyen ya da e, görüşmede başarısız olduğuna kanaat getirilen öğrencilerin staj çalışmaları geçersiz sayılır arkadaşlar. Yine burada e, bölüm başkanlığı öğrencilerin staj çalışmalarına ilişkin değerlendirmelerini e, staj raporlarının teslim edildiği tarihten itibaren en geç bir ay içerisinde tamamlar ve e, buradaki sonuçları da dekanlığa bildirir. Dekanlığa bildirdiği o staj değerlendirme sonuçları ise dekanlık tarafından onaylanır ve fakülte öğrenci işleri bürosuna gönderilir. Değerlendirme sonucu başarılı olan öğrencinin durumu transkriptine işlenir. Staj için öğrenciye de A K T S tanımlanmaz. Evet arkadaşlar, e, genel hatlarıyla e, staj başvuru süreci, isteğe bağlı staj başvuru süreci üniversite e, yoluyla bu şekilde gerçekleşmekte. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, herkese iyi günler diliyorum.